Arama kurtarma enkaz köpekleri e, ilk başta seçilmesi gerekiyor. Seçilmiş olan köpek yaklaşık iki yıl gibi planlı bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Geçtikten sonra da e, belli sınavlardan geçip dünyanın her yerinde arama kurtarma eğitimi yapabilirler. İlk başlarda tabii ki seçmiş olduğunuz köpek avlanma içgüdüsüne sahip olması lazım ki enkaz üzerinde canlı insan avlayabilsin. Yani canlı insan kokusu avlıyor. Bu eğitimler dört ana başlıkta ilerliyor. Birincisi yönlendirme eğitimi. Bu köpeğe enkaz üzerinde uzaktan hareket ettirmemizi sağlıyor. Diğeri şu arkada gördüğünüz çeviklik eğitimleri var. Merdiven vesaire. Bunlar da enkaz üzerinde yine köpek daha rahat hareket edebilsin diye sağlanıyor. Diğer bir eğitim de itaat eğitimi. Bu eğitimde köpekle sahibi arasında bir bağ kurmak üzerine dayalı bir eğitim. Onun dışında son final olarak da havlama eğitimi var. Bu da bir insanı bizim göremediğimiz yerlerde bulduktan sonra bize havlayarak işaret vermesini sağlıyor. Burada eee, arama üzerine birçok cihazlar geliştirilmiştir. Termal kameralar, dinleme cihazları vesaire bunun gibi teknolojik aletler vardır. Fakat iyi eğitilmiş bir köpek eğer varsa enkazın içinde bir kazazedeyi bulması an meselesi. Çok kısa bir sürede bulabilir. Ee, iyi eğitilmiş olması gerekiyor. Sadece canlı insan kokusu arıyor olması gerekiyor. Ee, başka hiçbir şeyle uğraşmaması lazım. Bunun için de sosyalleşme var. Bu sosyalleşme köpeğin bir ömür hayatında devam eden bir süreç. Yani her şeyle sosyalleştiriliyor. İnsanlarla, e, köpeklerle, kedilerle ve bir sürü insanların evin içerisinde baktığı e, evcil hayvanlar var. Yani bunlar bazıları vahşi hayvanlar da bakıyor tabii. Onlarla bile sosyalleştirmek gerekiyor. Biz bütün hayatı boyunca onu her şeyle sosyalleştirmeye çalışıyoruz. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa şu an köpekle ilgili sorabilirsiniz. Ee, eğer yoksa da ben kısa bir size çalışma yapacağım. Birlikte seyredelim.
Ben bu işin sosyalleşme kısmına takıldım. Bu arkadaşları da daha da sosyalleştirmek için ne yapabiliriz? Evet, sorusu olan biri el kaldırmıştı.
Şimdi meslek köpeklerinde tam olarak şu cins diyemem ama belli başlı öne çıkmış ırklar var. Mesela Belçika kurdu. Bu işte hem fiziki yeterliliğe sahip hem de avlanma içgüdüsüne sahip. Önemli olan başta söylediğim gibi seçilmesi lazım. Yani e, iyi bir anne babadan gelen köpek belki sekiz tane yavrunun içerisinde seçimle bir tane çıkabilir içerisinden.
Biz de onu belli kriterlerimiz var seçmek üzerine. Mesela yükseklik, yüksekten korkmuyor olması lazım. Ee, bunun dışında yüksek seslerden korkmuyor olması lazım ki biz enkazda çalışırken belki dizel motorların titreşimleri vesaire bunun gibi birçok ses çıkacaktır. Birçok gürültü olacaktır. Belki de yani çok yakınını bulduğu zaman insan ona gidip sarılacaktır. Annemi babamı bulduğun gibi. İnsanla da sosyal olması lazım. Bunun gibi kriterler var. Ee, şu ırktan seçiliyor demek doğru olmaz. Belki mix bir ırktan da çıkabilir bu. Yani karışık farklı bir ırktan da çıkabilir. Başka var mı sorusu olan? O zaman İzci ile biz birlikte size bir gösteri yapalım. İlk başta itaat çalışmamız var. Ee, çeviklik çalışmamız var. Bir yönlendirme çalışmamız var.
Bu alanı mı kullanacaksın İbrahim Hocam?
Bu alanda size gösteririm. Daha sonra da isterseniz bir kişiyi...
Erkekler.
Yat. Yat. Aferin. Otur. Aferin. Gel. İzci. Dur. Aferin. Dur. İleri. Yürü. Yürü. İleri. İleri. Çık. Yürü.
İbrahim Hocam, dikkat dağıtmak için mesela alkış yapsa dikkati dağılır mı? Tamam.
Kan kokusu yok ki.
Var, var. Bulamaz. Bizim de var, bizim de var.
Hocam herkes parfüm sıkıyor. Hep aynı yere koyuyor.